Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rıza. Yeni videoda daha bir kez arkadaşlar birlikte Clustertruck oynayacağız. Benim oyun sesini acilen kısmım gerekiyor. Bir dakika, ben şuradan hemen oyun sesini kısayım gençler. Gençler, bu Clustertruck diyorum ben buna, aslında Clustertruck. Yani bu şekilde. Ama ben buna Clustertruck diyorum. Çünkü çok benziyor ismi Clustertruck'a. Gördüğünüz üzere böyle yavaşlatıyor bizi ve ilk bölümü level complete. Ve GG easy. Bu oyun yakında Steam'e çıkacak gençler. Ama bunu normal YouTube'da aratarak bulabilirsiniz şu an. İleride çıkacak hani şeye. Steam'e ileride çıkacakmış. Hadi level complete. Evet, level 6'ya geçtik direkt abicim. Artık o nasıl olduysa bilmiyorum. Level 3'ten galiba level 6'ya gidiyor. Bug oluyor galiba. Hocam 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 abi. Bazen de motion blur bazen işe yarıyor yani. Mesela bu anki gibi. Şöyle tutun, bakın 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 şimdi, gördünüz mü? Abi abi hadi hadi hadi. Abi ciddi misin? Dayı, ne kadar? Abi bunların ben bile daha iyi sürerim lan bunlardan. Oğlum sırf gaza bassam daha iyi giderim lan bunlardan. Dayı siz sakin ve GG. Evet. Abi oyunun sesi umarım size fazla gelmiyordur. Aynen aynen, koş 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 dayı, hayır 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 dayı vefat etme dayı, hayır. Evet evet evet, ölemezsin, hayır. Dayı aynen, tamam, mükemmel, ölme dayı, hayır. Ve dayı şöyle koş, böyle koş, böyle koş, hadi böyle. Abi bana vurdu yalnız bu makine. Belki arkadan gelip olabilir ama bizim işimiz en öndekiyle. Onun için hemen dur abi, tamam, mükemmel abi, mükemmel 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 ve atlayış. Ve geride çarpılanlar, işte biz geride kalsaydık böyle kalacaktık. Bitir. Abi ciddi misin? Bitiremedik. Abi yok, bitirmişiz, tamam bitirmişiz, sakin. Şimdi karşıdakilerle çarpışacağız. Onun için abi erken atlayış yap. What the fuck? Tamam tamam. İnşallah en arkadaki kazanır abi. İnşallah kaza yapmaz. Abi siz niye beni zorluyorsunuz ya? Döndü döndü, tamam döndü, son anda döndü. Evet evet, kazanmaya gidiyoruz. Kazanmaya mı gidiyoruz ve kazanmaya gidiyoruz. Mükemmel, level complete. Abi 14. level. Güzel level lan. Hoş level. Abi abi fuck you. Oğlum ben geriliyorum lan. Geriye doğru falan yaslanıyorum. Böyle orada şeyler olurken. What the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck, oh, what the fuck.
Evet, what the fuck are you man? Ben bir şey demiyorum. Tamam, git böyle. Aynen bak, önünde kalmak işe yarayabilir. Aynen. Aynen, bakın bakın, buga gel. Buga gel. İnşallah kaza yapmazsın. Küçücük bir kazana bakar. Aynen, buranın taktiği de bu galiba. Hadi abi. Hadi. Ve goal. Yes. Abi bitirdik. Level 18. Evet. Level 18'i baştan böyle bitirdiysek. Bir saniye. Bir saniye. Drop mu yiyor? Galiba drop yiyor. Bir saniye. Abi video durdu yanlışlıkla galiba. Galiba video durdu. Bir saniye, bunlar niye böyle? Ha, buradan böyle. Aynen, anladım. Yes, are you ciddi? What are you ciddi? You are the ciddi. Hadi. Hadi. Evet. Güzel gidiyoruz. Evet, güzel gidiyoruz. Evet, güzel gidiyoruz. Aynen, aynen. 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 Ne bu sefer? Hadi son iki deneyiş. Ya da bir, her neyse. Bakalım bir deneyelim. Aynen. Aynen, güzel gidiyoruz. Bitiyor mu? Bitti. Evet, bitti. What the fuck? Level complete. Abi buzlu map. Evet, buzlu map. Buzlu map birazcık sıkıntı olabilir. Ama aynen güzel gidiyoruz. Bu sefer şöyle gideceğiz galiba. Aynen. Gördüğünüz üzere öyle gideceğiz. Terse gideceğiz. Bunu görmüştüm. Steam'deki videosunda. Aynen abi. Buralarını atlayacağız. Böyle gideceğiz galiba. Galiba böyle gidiyoruz. Aynen. What the fuck? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Gerçekten güzel video olduğunu düşünüyorum. Hemen karşıma ilk saniye aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Kanalıma abone olursunuz. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.